Şimdi arkadaşlar hipergamiyiz. Yani kadınlar hipergamik, en iyisini istiyor. En yakışıklısını, en güçlüsünü bilmem ne. Erkekler öyle değil ama erkekler de çok eşli. Ne demek bu? Yani kısa sürede bir sürü kadın demek. Fakat işte toplumsal normlardan dolayı tek eşli zorlanıyor. Buna da uyum sağlamak zorunda kalıyor erkek. Hadi diyor tamam böyleyse yapacak bir şey yok filan. Şimdi arkadaşlar böyleymiş yani izledim. Hani ben uzman değilim. Neyse erkekler şöyleymiş arkadaşlar. Şimdi hatta bir tane dizi varmış. Orada diyormuş ki bir tane sarışın böyle yani perfect bir kadın var. Affedersiniz her yeri ortada yani. Böyle bir kadın yerine, yani daha doğrusu nasıl desem, sadece bir kadına rekabet etmek yerine bir sürü alana yayılmak önemliymiş. Yani bir sürü kadınla cinsellik yapmak filan. Yani şimdi ben buna katılmıyorum. Niye biliyor musunuz? Açıkçası kim ne derse desin kadınların farklı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Eğer kadın çok farklı olsaydı şu anda aldatmalar yani başa baş gitmezdi. Bunlar tamamen uydurma gibi geliyor bana. Bilimsel olduğunu düşünmüyorum. Kadının da cinsel isteğinin olduğunu düşünüyorum ve kadınların da çok eşli olduğunu düşünüyorum. Öyle olmasaydı iyi o zaman. Yani sadece tek bir erkeğe bağımlı olurduk ya da nasıl diyeyim tek bir erkeğe ölüp biterdik ya da nasıl desem başka yakışıklılara bakmazdık. Başka görsek bile canımız çekmezdi ya da beğenmezdik ya da işte kaslarını beğenmezdik ya da duygusal bir şey hissetmezdik. Sadece bir tane erkeğe bir şey hisseden hiçbir kadın olamaz. O yüzden ben gene söylüyorum ki ben kendi düşüncem bu sadece çevreme karşı. Her kadın arkadaşlar çok eşli. Tıpkı erkekler gibi istisnasız. Benim düşüncem bu. Benim çevrem bu şekilde. Sizin çevrenizi bilemem. Ama yani bu kadar böyleyse böyledir diye bir şeye inanmıyorum, inanmayacağım. Gönül ister ki öyle olsun. Kadınlar tamam çok eşli olmasın ama denilenler doğru değil, gerçek değil. Bunun dışında neyse işte hipergamik olmadıkları için ve şöyleymiş. Yani direkt aşık olma gibi değil de zamanla bağımlı oluyorlarmış ve şimdi sana yatırım yapıyor ya, anıları bilmem ne var. Şöyle düşünüyormuş yani herkesi sende arıyormuş filan. Ve geçmişi unutamıyorlarmış genel anlamda bir kadına şey yaparsa. Çünkü hep yatırımı o yapmış filan filan diye konuşuluyor. Şimdi bu ben gene söylüyorum her erkek için geçerli olmadığı gibi bence şu anda yani çok büyük sayıda erkekler için geçersiz diye düşünüyorum. Daha çok bence artık kadın da erkek de çok eşlilikte şu anda. Herhalde bu kişiler anlatırken yüzyıllar öncesinden bahsediyor <laughs> filan yani.
Her denilene inanmayalım. Mesela kadının cinsellik yaşamaması ama erkeğin yaşaması taraftarılar. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün bir de. Kadın hiçbir şey yaşamıyor, sadece sende yaşıyor. Emin ol başkasını arzular. %100 emin ol. Çünkü niye? Sendeki tat okey bu ama başkalarının tadı nasıl diye merak edecek. Ama sende birçok ilişki yaşayan bir kadın emin ol ki doyum sağlayacaktır. Diğeri doyum sağlayamaz arkadaşlar. İhtimali yok. Dolayısıyla tabii ki de gene diyorum şizoid bilmem ne böyle kişiler de var hasta. Borderline, narsist bilmem ne, dürtüsellik ya da aşırı cinsel istek olan antisosyallik bilmem neyi saymıyorum. Onlar zaten narsist de bokunu çıkarır, borderline da yatar eder. Antisosyaller de herkesle yatar. Yani onları saymayalım arkadaşlar. Onların hormonları çok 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 yüksek. Anladınız mı? Biz normalden bahsediyoruz. Dolayısıyla şu anda tabii toplumun da normal olmamasından da kaynaklı insanlar çok eşli arkadaşlar. Yani kimse bana demesin ki işte ben karımla şöyle yasak bir, affedersiniz ama porno izlemem demesin. Zaten porno aldatmaya giriyor. Şöyle taş gibi kadın var, götüne bakmıyorum demesin. Canım çekmiyor demesin. Hiçbir kız bana demesin ki başka erkekler ilgimi çekmiyor demesin. Yalan. İşte ben porno izleyince azmıyorum başka adamdan demesin. Ya da başka bir adamın kasını, orasını burasını görünce azmıyorum demesin. Yalan. Size bir şey diyeyim mi? En düzgün kızı getirin. Gene de yalan, yalan, yalan. Dolayısıyla ben gene söylüyorum. Hiçbir erkeğe, kadına ben bağlanılması taraftarı değilim. Ki üstelik şöyle bir düşünün bakalım. Yani ağzı kokan, affedersiniz götü kokan. <laughs> Yani hepimiz insanız. Şimdi kuşları düşünün. Her yeri pis pis kokuyor temizlersen filan. Yani şimdi kuşa aşık olan bir kuş düşünün. Ne kadar zavallı bir şey. Tıpkı insanlar da zavallı olmuş oluyor. Aslında çok derine bakılınca iğrenç ötesi. Yani aslında siz bir bedene aşıkken tamam onun götüne başına bakıyorsunuz ama affedersiniz her yeri kokuyor yani. Bir tuvaletteki sıçtığını <laughs> falan düşünün. Yani arkadaşlar çok yüzeysel bakıyoruz hayata ve yanlış yapıyoruz. Erkekler de kadınlar da salak yani çoğu. <laughs> O yüzden sevmeyin arkadaşlar. Sevmemek zorsa yani bir terapi olun, bir şey <laughs> olun, bir tedavi olun. Böyle aşık olmak falan, bağlamak saçma sapan şeyler diye düşünüyorum. Gene söylüyorum, uzman değilim. Kendimi anlatıyorum. Kendi çevremi anlatıyorum. Sizle ilgili bir şey anlatmam.